Evet dostlar, bugün Çaycı isminde yük taşıyabilen bir eğitim içerikli bir robot yaptım. Robotun fiyatı arkadaşlar 75 TL'ye mal ettim. Satılık, isteyen almak isteyen, üzerine alınan kişiler kendini biliyor. Boş boş yani ben ne yapacağım diyenlere söylemiyorum. 100 TL'ye satılık arkadaşlar. Üzerinde bir adet MG90S 2 kiloluk servo bulunuyor arkadaşlar. Kolu var. İki tane kendinden şanzımanlı motor var arkadaşlar. Robotu arkadaşlar kendim tamamen kendi yazılımlı arkadaşlar. IR alıcısı var. Bu normal bir televizyon kumandası. Herhangi bir kumandayla eşleştirebiliyorsunuz bunu. Çocuğunuzun kodlama öğrenmesi için arkadaşlar çok gerçekten güzel bir robot. Bunu böyle sonar takıp kodlayabiliyorsunuz. Engelden kaçan robot da yapabiliyorsunuz. Buna bir şeyler de taşıtabiliyorsunuz. Çizgi de izletebiliyorsunuz. Çizgi sensörü var arkadaşlar. Ve mesela diyelim ki biz bundan bir şeyler taşımasını istiyoruz. Ve biz buna el hareketi yaptığımızda ise bunun taşıdığı yükü, mesela diyelim ki bardak, yere bırakmasını istiyoruz. Arkadaşlar bunu buradan bilgisayara bağlıyoruz. 2S pili var zaten. Lityum iyon 18650. Bağlıyoruz. Ufak tefek bunu şekillerle kodluyoruz. Normalde Arduino şekillerle kodlanmıyor bildiğiniz üzere. Arduino C programlama dili denilen bir altyapıyla programlanıyor arkadaşlar. Ama siz bunu bu şekilde programlamayabilirsiniz. Çünkü ben bunu gerçekten nasıl desem make block gibi yaptım. Şekillerle çocuğunuzu küçük yaşta bu ufak, minik, ucuz robotla programlamayı öğretebilirsiniz. Bunu istediği gibi geliştirebiliyor çocuğunuz. 100 TL'ye çok süper bir fiyat yani. Nereden baksanız sadece alt iskeletini 200 hatta 150 TL'den satıyorlar arkadaşlar. Çok fahiş fiyatlar. Gerçekten şu motorlar lastikleriyle beraber 16 TL. Bir şey değil yani fiyatı. Burada en pahalı parça bunun bir pil olurdu herhalde. Pillerde zaten ben para vermedim. Ben bunu 100 TL'ye satıyorum. 2S pili var. Çocuğunuzun kodlama öğrenmesi için birebir bir robot arkadaşlar. <clears throat> Ve arkadaşlar bu robot yani nasıl söylesem şimdi sizlere herhangi bir kumandayla kontrol edilebiliyor.
Bu kumandayla da arkadaşlar, kumandayı önce okutturuyorsunuz. Gelen veriler bilgisayarınızın monitöründe ortaya çıkacak. Ortaya çıktıktan sonra siz diyelim ki bu tuşa bastığımda şu sinyal gelecek. Şu sinyal geldi miydi şu motorları şunu yap diye Arduino'ya bunu söylüyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu ben bunları hep içine ekledim. Siz sadece bu komutları açmanız gerekiyor. Şekillerle bir çeşit Makeblock programlama gibi bir şey arkadaşlar. Çocuğunuz bu şekilde çok rahat bir şekilde öğreniyor. Sattık arkadaşlar bu robot. Almak isteyenler çocuğuna falan 100 TL fiyatı var. Çok ucuz yani, öyle söyleyeyim. Bunun akranlarına, pahalı kuzenlerine karşılık. Videomuz burada sona erdi. Arkadaşlar, bu tür içeriklerin gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere bir action kamera aldım arkadaşlar. Şu an yolda, kargoda. O geldi miydi de drone'la nasıl kaliteli içerik üretilir ve de amatörce çekimler yapabilirsiniz, onu göstereceğim. Profesyonel çekimler için bildiğiniz üzere profesyonel ekipman gerekiyor. Ve ben de profesyonel kamera takacağım drone'a. Ve bir de amatör kamera sipariş ettim şu an. O da geliyor. Nasıl içerik üretilir onları sizinle paylaşacağım. Herkese iyi günler.